Melek'ten haber alamıyorum baba.
Nasıl?
Ulaşamıyorum işte.
İyi ya. Sen merak etme. Kudret belası yüzünden göz önünde tutmuyorum onu. Neler yaptı biliyorsun.
İyi ama. Değil mi?
İyi iyi.
Sen nasılsın peki?
Nasıl olayım? Bir an önce şuradan çıkıp o kudretin çanına ot tıkayacağım günü dört gözle bekliyorum.
O da olacak babam. Sen hele bir iyileş de.
Evlat, yine sen çekip aldın beni Azrail'in elinden. Sen olmasan bu kebapçı ne yapar?
Bu oda kaldı değil mi?
Evet müdürüm.
Kilitli mi bu? Aç şunu. Ne bakıyorsun açsana.
Buyurun. Tamam mı müdürüm?
Tamam.
Baba.
Ha?
Yusuf müdür şu an senin evinde biliyorsun değil mi?
Ne diyorsun? Ya bu şimdi mi söylenir? Niye şunu daha önce söylemiyorsun bana?
Sürpriz olsun dedim be babam.
Alsana şunu.
Komiserim hayırdır?
Biz Celal Duman'ın evine gidiyoruz.
Niye? Bir şey mi oldu?
Yusuf müdürüm istedi.
Tamam da niye?
Onu kendisine sorarsın.
Soralım bakalım.
Sen bizimle gelmiyorsun.
O niye?
Hastaneye Celal Duman'dan ifadesini almaya gideceksin. Bakalım bir şeyler söyleyecek mi?
Güzel. Bülbül gibi öttürürüm ben onu.
Davut, oğlan.
Buyur babam.
Evi temizleyin. Ne var ne yok hepsini çıkartın. Ruhsatsız silahları falan temizleyin. Ne olur ne olmaz. Polis gelir, bir şey olur. Biz önlemimizi alalım, tamam mı?
Tamam babam, merak etme sen.
Hı. Bir de meleği al çıkar. Evde olmasın. Bir sıkıntı yaratabilir.
Eyvallah babam. Dediklerini hemen yapacağız. Bir araba ayarlayın, minibüs olsun. Minik.
Sarp ne olur çıkar beni buradan. Ne olur bir şey yap Sarp.
Melek. Gidiyoruz.
Ev temiz evlat, ev temiz. Yusuf bir şey bulamaz orada. Hiç kimse hiçbir şey bulamaz.
Aldık mı ifadeleri?
Herkesinkini aldık müdürüm.
Bir şey çıktı mı evden?
Çıkmadı müdürüm.
Daha fazla oyalanmayalım o zaman. Hadi.
Neredesin Melek?